Merhaba sevgili büyükler. Bugün sizlere Kurbağa Prensi anlatacağım. Bir tane böyle büyü yapmış, kurbağaya çevirmiş bunu. Göllerde orada burada bırak orada bırak burada. Demiş ki seni bir prenses öpmediği sürece sen bir daha insan olamayacaksın. Gölün kenarında top oynarken top suya kaçıveriyor. Kurbağa sesleniyor da abi diyor topu kim attı bardağımı diyor. E diyor ben attım. Veririm ama diyor bir şartım var diyor. Beni diyor bir kere diyor öpersen diyor sana diyor topu vereceğim diyor. Tamam diyor. Beni diyor evine götüreceksin. Beni diyor odana alacağım ben diyor seninle yatacağım diyor. Her neyse diyor sen topu at ayarlarız ayarlarız diyor tamam. Ben diyor normal şartlarda diyor prensim diyor. E diyor EYT mi takıldı niye diyor kurbağa oldun diyor. Diyor bir kerecik öpsen aslında diyor ben diyor prense dönüşürüm ama diyor. Ya diyor git Allah aşkına sihir mihil bulaşır diyor ben seni niye öpeceğim pis. Akşam oluyor tam bunlar yemek saati kurbağa bizim kapıyı çalıyor. Kim o diyor ben diyor buradayım be ya diyor. Ah bir bakıyor aşağıya kurbağa. Yapma ya diyor bizde diyor söz vermek bana benzemez diyor. Gel bakalım içeri diyor. Ne yersin evladım ne içersin diyor. Vallahi varsa bir aman böceği sinek minek bir dil atar. Sinek var mı? Yok. Aman böceği mercimek çorbası tarhana verelim. Ya tamam fark etmez be ver diyor. Sen diyor bizi kıza mı atlayacaksın lan diyor. Yok be ya babacım diyor be. Bana babacım deme desin dalan anamı bıraklasınlar öyle bir şey yok. Sarılıp uyuyacağız. Sen dur dediğin yerde duracaktım diyor yani. Sen diyor orada dere bayır hayvanlara söz mü veriyorsun be ya diyor. Seni yatağıma alacağım sana dom alacağım sana vereceğim. Manyak mısın kızım sen diyor. Abi diyor bak öperim ama bak sihir mihil bir şey bulaşmaz değil mi diyor bak. Bir öpüyor bunu. Ah gözünü bir açıyor. Harbiden prens. Baba giriyor içeri. Ah sen içeri erkek mi aldın? Yok vallahi diyor kurbağa. Lan diyor neresi kurbağa? Kodum eşek kadar adam. Süpürgenin sapıyla bir girişiyor kıza. Ha, ona da bir tane ekleştiriyor. Burayı karpuz gibi yarıyor. Lan ya ameliyatlı yerime gelseydi prens bir kaçmaya başlıyor. Demek ki neymiş sevgili büyükler? Ne çıkaracağız bu masalımızdan? İşte söz vermek başka bir şeye benzemiyor yani. Söz verdiyseniz tutacağınız.